Deniz suyundan ormusun faydaları nelerdir?
84 elementten fazla element bulunan deniz tuzu ormusunun faydaları saymakla bitmez. Kemikleri güçlendirir, beyin nöronlarını hızlandırır, kabızlığı giderir, bağırsakların ve midenin rahat çalışmasını sağlar, ülser ve gastrite iyi gelir, bebeklerde gaz sorununu çözer, bağışıklık sistemini güçlendirir, alerjik reaksiyonları ortadan kaldırır, yemeklerden önce tüketilirse kilo verdirir, yemeklerden sonra tüketilirse kilo aldırır, ayak ve ten kokusunu giderir, ağız kokusunu giderir, hazımsızlığı iyileştirir, nörolojik ve psikolojik sorunlarda yardımcı olur, IQ yükseltir, hafızayı güçlendirir, eklem ağrılarına iyi gelir, romatizmaya iyi gelir, kan değerlerini dengeler, şeker, tansiyon ve kolesterole iyi gelir, uyku problemlerini çözer, sağlıkla kalın, mutlu kalın.